Merhaba sevgili dostlarım. Bugün Selçuklu Mezarlığı'ndayız. Ahlat'tayız arkadaşlar. Çevremizde mezarlar var. Size burayı ve tarihini anlatmaya çalışacağız. Yanımda e, burayı bilen bir arkadaş getirdim ve kendisi bize burayı tanıtmaya çalışacak. Şöyle ilerleyelim. Şimdi buranın tarihiyle ilgili bize neler anlatabilirsin?
Ee, Selçuklu Mezarlığı ilk İslam tarihi mezarlığı. Yani şu anda da dünyada en büyük mezarlık olarak Türk İslam mezarlığı olarak bilinir. E, milattan önce bin dört yüzlü yıllarda kurulmuş. E, burada sadece Türkler değil, Özbekistan, Afganistan ve e, benzeri Türk şehirlerinden e, yatan insanlar var. Buranın tarihinin e, tam netleşire yani mezarlar, mezarların netleşme tarihi belli değil. Çünkü bazı mezarların üzerinde tarihler yazar. E, tabii Osmanlıca yazar. E, bazılarında da çok farklı değişik e, harflerle yazılan şeyler var. Onları da arkeologlar e, çözen var, çözemeyen var. Bazıları çözülmemiş. Çünkü milattan önce olduğu için e, tarihi böyle. Yani bin beş yüz tane özel yapıt var. Taşlarla yap- yapılan yapıtlar var. En büyükleri de şu karşımızda gördüğünüz e, özel yapıtlar. Onlar işte o dönemin e, şövalyeleri, işte krallarının bulunduğu yapıtlar. Diğerleri zaten asker hepsi genelde. E, aileleriyle yatanlar var.
Ya burada yatanlar askerler daha doğrusu.
Genelde asker ve aile.
Şu tarafta yatanlar da üst rütbeliler o zaman.
Aynen öyle. Yani kral, vezir, işte o zamanın dönem, yani o dönemin şeyindeki e, şeyler. Sonra burada şey vardı. E, ileride mesela hamamları var bunların.
Peki buralarda odalar var mı mesela? Eskiden mezar odaları vesaire vardı.
Tabii mezar odaları falan var. İleride hamam dediğimiz yerler var. Ondan sonra biraz daha aşağıda e, mezar odaları falan var. Yani bölme, yani üç dört kişinin sadece yattığı mezar odalar var. Sanduka mezarlar zaten e, eski tarihten bilinen, hani mezarın bozulmaması için, yağmurun yağıp da mezarın bozulmaması için yapılan sanduka mezarlar var.
Sandıka dediğin nasıl bir şey mesela?
Sanduka mezarlar mesela şu karşıda gördüğün bak, üstünde sandık gibi bir şey var.
Şu karşıda üstünde taş olan. Heh.
Aynen.
Şöyle yakınlaştırayım ben.
Aynen.
Şu. Şu oluyor o zaman. Evet.
Evet.
Hmm. Evet. Onun özelliği nedir?
Onun özelliği işte yağmurda mezarın bozulup da kaybolmaması. Yani e, kaybolmaması için yapılan bir mezar türü.
Evet. Güzel.
Aynen.
Asiluddin Ali mezarı. Şimdi arkadaşlar sizlere mezar taşlarının işlemelerini göstereceğim. Milattan altı bin yıl önce yapılan işlemeler ve o zamanın teknolojisini düşünün ve bunu nasıl yaptıklarını düşünün arkadaşlar.
üç metre.
üç metrede boyu var. Şöyle
Yani
uzunlamasını göstermeye çalışayım. Görüyorsunuz işlemeleri. Yani o zaman hangi teknolojiyle yapmışlar bunu?
zamanında yapılan savaşlardan dolayı mesela mermi izleri var. Mezarlar, mezar taşlarında bozulup.
Evet. Bakın arkadaşlar. Zamanında çıkan savaşlardan dolayı şöyle görüyorsunuz delik izlerini.
Evet.
Mezarlarda deforme olmuş ama kesinlikle yıkılma durumu yok.
Sanduka mezar dediğimiz de şu işte.
Mezarların kaybolmaması için yapılan olay sanduka.
Mesela üzerlerinde e, değişik yazılar var ama bak karşıdakinde e, Osmanlıca yazıyor.
Evet.
O Osmanlıca.
Şu anda burada Osmanlıca yazılar yazıyor.
Yani tabii o zaman o dönemde Osmanlı yoktu ama hani Osmanlı'nın zamanında bu taşların kime ait olduğunu belirlemek için sonradan yapılan.
He, sonradan yazılmış bu yazılar o zaman.
Tabii Osmanlı döneminde yazılmış bunlar.
Normalde taşların üzerinde yazı yoktu o zaman.
Tabii bu taşlar normalde Osmanlı'dan çok çok önce. Yani dört bin yıl düşün, milattan önce dört bin yıl önce vardı bu taşlar. Osmanlılar işte bu taşların kimlere ait olduğunu e, bulup
Şöyle taşı yakından göstermeye çalışayım size. Çok farklı. Evet.
bak yanlarında da yazı var.
Yani şuradaki yazıyı görebiliyor musunuz? Ve ayrıca şuradaki yazılar. Yani şu işlemesine bir bakın.
O dönemde işlenen şey işte. Bak şuradaki çok büyük. En büyük ilerideki.
En yükseği o. Ve bu, bu da şuradaki de yüksek.
En büyük ilerideki işte.
Ama ilerideki daha yüksek şu.
Aynen.
Şurada zaten hepsinin arasında belli, belli.
Zaten en büyüğü o. O dört metre.
dört metre.
Tabii.
Peki bu mezar taşlarının yüksekliği neyi ifade ediyor mesela?
Rütbe.
Mesela şunlar küçük, en küçükleri bunlar mesela. Şu daha küçük mesela.
Mesela rütbe olarak e, örnek veriyorum bak sana şöyle anlatayım.
Heh.
Bu o, o dönemin mesela şövalyesi veya e, askeri diyelim. O da onun çocuğu.
He.
Yanına gömülüyor. Eşi, çocuğu. O şekilde yani.
Anladım.
Mesela bazıları sanduka, bazıları düz olmalarının nedeni zaten bunlar daha önce sandukaymış. E, üzerlerinden kaldırılmış. Tabii deform olmuş.
Burası ne oluyor tam olarak?
Söylediğim işte odalar kapalıydı normalde burası. Sonradan açmışlar.
Üstü kapalıydı böyle.
Tabii üstü kapalıydı. Sonradan açtılar burayı. Ya, oda tarzı bir şey. Kapalı.
Bu taşlar ahlat taşı mı oluyor yerdekiler? Yoksa?
Aynen, hepsi ahlat taşı. Komple ahlat.
O zaman sonradan döşenmiş bunlar, normalde daha daha derin olması.
Tabii. Aynen öyle.
Zaten şurada belli kum var. Kumun altında da taşlar gözüküyor.
Aynen öyle. Burada farklı bir şey. İleride e, şeyler var. Bak mesela karşıda gördüğün oda tarzı şeyler var. Oraya da bakabiliriz.
Tabii oraya da gidelim.
Olur. Geçer.
Sevgili dostlarım, size araziyi göstermek istedim. Burası gerçekten çok büyük. Güneşten belki belli olmuyor ama yani bayağı uzakta. Aynı şekilde aynı tip mezarlar var. Bu şekilde. Yani şu karşıdan arabalar geçiyor. Arabaların geçtiği yere kadar da mezarlar var. Şurada yerde gördüğünüz küçük küçük taşlar bile mezar yani. Evet. Sevgili dostlarım, şimdi size bir mezarın içini göstermeye çalışacağım.
Sandık var.
Sandıka mezarının içi. Şöyle eğildiğimiz zaman, evet. Şöyle yakınlaştırmaya çalışacağım. Yani bu şekilde. Muhtemelen buranın altında da yine aynı şekilde mezar. Sadece etrafını kapatmışlar. Üstüne de kapak koymuşlar. İşlemeli olarak. Yani şöyle baktığınız zaman zaten taşın ne kadar eski olabildiğini görebilirsiniz.
Yandan zaten şuradan bir çeksene bak. Harika bir görüntüsü var burada. Efsane bir görüntüsü var.
Evet, görüyorsunuz. Üzerindeki işlemeler. Bundan altı bin yıl önceki yapılan işlemeler.
Böyle binlerce var.
Ve binlercesi burada var. Sevgili dostlarım, böyle bir mezar daha var. Şimdi bu mezarların e, olayı şu. Adamın boyu ne kadar uzunsa mezarı da o kadar uzun yapılıyor. Ve görebileceğiniz üzere yaklaşık olarak şöyle bir, iki, üç, üç buçuk metreye yakın bir uzunluğu var. Bayağı büyük. Bayağı büyük. Şurada sanki ben bir şeyler fark ettim ama
Onlar eski Osmanlı yazıları.
dikkatle bakabildiniz mi bilmiyorum. Şöyle sanki bir yüz figürü var. İnsan yüzü var sanki orada figür olarak. İşlemeleri görüyorsunuz.
Bu tünel.
Tünel.
Aynen burası tünel.
Tünelin ucu nereye gidiyor?
Tünelin ucu bak, e, ışığı yaksan bile göremezsin.
Göremeyiz.
Epey bir gidiyor. Yani böyle büyük bir mezar olma şansı yok. Çünkü zaten bir altı metreye kadar görünüyor yani. Ama ondan sonrası karanlık, görünmüyor.
Hmm.
Aynen. Burası hamam.
Tünel nerede? Tünel böyle bir yerde.
Aynen.
Şöyle baktığımız zaman normalde buranın üstü topraktı, kapalıydı. Arkeologlar kazı sonrasında burayı keşfettiler ve ortaya çıkarttılar.
Aynen öyle.
Taşlar ahlat taşları. Sonradan yapılmış gibi gözüküyor burası arkadaşlar.
Bak burası mezar. Bunun ucu görünüyor. Mezar kapalı. Ama oranın ucu görünmüyor. Orası tünelde.
Hmm. Evet sevgili dostlarım, Selçuklu mezarlığını sizlere göstermeye çalıştım. Şurada yine aynı şekilde farklı bir oda var. Ve hamam dedikleri yer burası. Kazı çalışmaları sonrasında ortaya çıkmış.
Restore edilmiş.
Evet, etrafı göstermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi her yerde mezar var. Her yerde ama her yerde mezar var bu şekilde. Yerde gördüğünüz irili ufaklı taşlar dahi mezar arkadaşlar. Evet. Size olabildiğince çevreyi ve buradaki görüntüyü aktarmaya çalıştım. Sevgili dostlarım, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olun. Videomuzu beğenin arkadaşlar. Kafanıza takılan soru işaretleri var ise yorum kısmından belirterek bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Olabildiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.